Drone denemeleri. Drone yerinde durmuyor. Göker yüksel. Biraz bana doğru gel.
Şu anda o kadar rüzgar var ki oraya gidiyor yani şu an.
Gel bana gel. Konma çalışıyoruz şimdilik. O uçuranlar demek ki bayağı emek <laughs> harcıyorlarmış. Araba geliyor altına doğru sürme.
Abi
Kullananları gerçekten şey yapıyoruz.
öğrenmek yani.
Bunu hatta drone yarışması yaptılar Dubai'de, birinciye 1 milyon dolar verdiler galiba.
Ya ezbere kullanıyorlar ya bildiğin. Bayağı uçurduk ama.
Aynen iyi oldu. Göker kendini biraz daha geliştirsin. Daha güzel videolarla geri döneceğiz. Kendinize iyi bakın.